Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler diliyorum. Selam olsun hidayete tabi olanlara. Taha kırk yedinci ayet. Şimdi şu var, sorulan soru Mehdi Aleyhisselam'ın ismi olan arkadaşlar bakın şu var yani Mehdi Aleyhisselam'ın ismi Kur'an-ı Azimuşşan'da var. Efendimiz Aleyhisselam hadis-i şerifte ismi ismime uygun, benzer diyor. Aynısıdır demiyor. Babasının ismi babamın ismime uygun diyor. Aynısı demiyor. Kur'an-ı Azimuşşan'da ismi geçer. Mehdi bir lakaptır. Zaten daha önceki videomda söyledim. Kur'an-ı Azimuşşan'da geçen kelime ile kavramlar yüzde beşi isimdir. İsim olsa örnek olur. Sıfat olsa güncellenir. Bir veya birileri o duruma geçer. Kur'an'ın orijinali kalır, yorumu güncellenir. İsmi Kur'an-ı Kerim'de Azimuşşan'da var. Muhammed değil, Hüseyin değil, Hasan değil, Mahmud değil, Mustafa değil. İsmi Kur'an-ı Azimuşşan'da Bakara suresinde geçer. İsmi Kur'an-ı Azimuşşan'da Bakara suresinde geçer. İsmi Kur'an-ı Azimuşşan'da Bakara suresinde geçer.